Merhaba arkadaşlar, Tepkili kanalıma hoş geldiniz. Beşiktaş Samsunspor maçı en sonunda beraberiz. Beşiktaş iç sahada Samsunspor'u, Samsunspor Beşiktaş'ın üzerinde ligde puanı daha iyi. Şampiyonluk yarışını da etkileyebilecek. Yani bir takım bugün havlu atabilir. Kritik bir maç aslında. İki tarafın da üç puana çok ihtiyacı var. Beraberlik iki takıma da yaramıyor ama ben beraber biteceğini düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Beşiktaş Samsunspor iki ikilik beraberlik bekliyorum. Maç sonucu sıfır dedim. Alt üst tahminim üst. Karşılıklı gol tahminim var. İki takımdan da gol bekliyorum. Kırmızı kart penaltı olur dedim. Bu maçta biraz işte puan kaybı, Beşiktaş taraftarları zaten çok gergin durumda. Lige her an havlu atabilirler. Her maçı kazanmak zorunda Beşiktaş. Her maç ölüm kalım maçı. O yüzden gergin bir maç olabilir. Kırmızı kart penaltı olur dedim ve son olarak gol atmasını beklediğimiz isimler. Beşiktaş'ta Çerni forvet arkasında oynuyor. on numara pozisyonda Rafa Silva'nın yokluğunda. Samsunspor'da ise Şerif Ndiaye, Marius Mouandilmadji Avrupa'da oynuyor. Konferans liginde kullanıyor. Ligde de Şerif Ndiaye kullanıyor. Çok formda Şerif. Bakalım bugün gol atacağını düşünüyorum. sekiz buçuk dakika. Özet süresi de çok iyi. Çok uzun bir özet. Güzel bir maç olmuş. Bakalım. Umarım öyle olmuştur. Thomas Reis görüntüde, Sergen Yalçın'la görüntüdeydi. Ndiaye. Oo, Samsunspor mavi formasıyla çıkmış. Şerif Ndiaye sol tarafı açtı. Sağda bir tane martı var. Değişik değişik görüntüler. Sol tarafta Musaba vurdu. Ersin'den döndü. Sahanın içinde martı gördüm. Pozisyon devam ediyordu. Ersin güzel bir kurtarış yaptı. Holse son markasına derinlemesine çok iyi bir pas. on birinci dakika Şerif Ndiaye karşı karşıya atacak mı? Pasını verdi. Gol. bir sıfır Musaba attı. O hayvan hala orada. Kalkmıyor yerinden. Enteresan bir şeyler oluyor. Ne, niye uçurmuyorlar o kuşu? Allah'ım yarabbim. Bugün, <laughs> bugün belli sosyal medya bununla çalkalanmıştır diye tahmin ediyorum. <laughs> Otomatik offside sisteminde de gözüküyor kuş. Değişik bir olay olmuş. Şerif Ndiaye pasını aldı. Emre Kılınç ortasını açtı. Kafayla çeviren top Eyüp. Galatasaray'dan kiralık futbolcu. Eyüp'ün güzel asistinde gole getiremedi Şerif Ndiaye. Mükemmel bir kafa pası Eyüp Aydın'dan. Şerif Ndiaye yine kaçırdı. Gol atması beklediğimiz isim çok fazla pozisyon kaçırıyor bugün. Samsunspor daha etkili. Zeki Yavru serbest vuruşu kullandı. Çevrilen drone yere çevirdi. Holse vurdu. Ersin yine kurtardı. on dördüncü dakika. Bugün Ersin Ersin'in üçüncü kurtarışı oldu. Beşiktaş ilk kez atağa çıkıyor. otuzuncu dakika. El Bilal Toure. Karşısında Zeki var. El Bilal Toure. Bindirme yapar, Rıdvan'ı görecek mi? Görmedi. Çerni'ye döndü. Çerni. Holse karşısında. Çerni direkt kendisi vurdu. Yandan dışı. <clears throat> Uzaktan denedi Çerni.
Vuruşunu top yandan dışarı gitti. Okan da uzanmıştı topa. Rıdvan pasını verdi. Duvar pası. Salih Uçan orada. Abraham duvar olabilecek mi? Olamadı. Kaptırılan top Makumbu. Pasını verdi, kaptırdı. Ndidi. Rıdvan Yılmaz. El Bilal Toure sol ayağıyla ortaladı. Abraham indirdi. Salih Uçan mükemmel. Vuruş gelecek mi? Çerni'nin vuruşu. Okan Kocuk'tan döndü. Cengiz bitiremedi. Savunmada Thomasson mükemmel bir müdahale. Beşiktaş bu pozisyonu sonlandıramadı. Okan Kocuk da çok başarılı bir kurtarış geldi ondan. Olmadı. Burada bir de penaltı beklentisi var. O Abraham'ın suratına sert bir müdahale gelmiş mi? Abraham kendisi kalkmış pozisyondan sonra. Bakalım V A R devreye girecek mi? Biraz Brevkovic biraz ayağını fazla kaldırmış. Ama penaltı değil o pozisyon. Thomasson'un da müdahalesi. Oo, penaltı verilecek. Değil ya. Değil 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 değil. Yanlış karar. Ha, el var müdahalesi. Aa, ele müdahale var. Onun için çağırıyorlar. Ayakla el çok yakın birbirine. Aa, vermedi. Atilla Karaoğlan penaltıyı vermedi. Pozisyon arkadaşlar, ben Abraham'a faul vermiş gibi düşünerekten penaltı değil dedim ama pozisyon el vardı. El var. Burada ayaktan sekmesi de şey değil ki. Parametre değil ki. El çok yüksek açık. Ayaktan yani farkında oyuncu, topun farkında. E, kollarına hakim olmadı. Pozisyon penaltıymış arkadaşlar. Penaltıyı atlamış hakem. Beşiktaş bir pozisyon daha kaçırdı. kırk beş artı üçüncü dakika. Çerni sağ kanattan Okuşin orada. Çerni çekti. Vurdu, üstten dışarı gitti. Çerni vuruşuna top üstten dışarı gitti. Martı hala dolanıyor stadyumda. Bir köşeden bir köşeye gidiyor. Emirhan ortasını açtı. Arka tarafta Cengiz Ünder sol ayağıyla vurdu. Bu top da kaçtı. Beşiktaş etkili geliyor, bitiremiyor. İkinci yarı başladı. Ndidi sol tarafa döndü. Emirhan Topçu uzaktan vuracak mı? Vurdu. Yandan dışarı. <clears throat> elli ikinci dakika. Ya özetle çok fazla pozisyon var ama etkili pozisyon yok. Gol de çıkmamış o yüzden. Ndidi orta sahada topu kaptı. Cengiz Ünder duvar pası. Salih Uçan vuruşu. Onun da vuruşu yandan dışarı. Salih Uçan çok hırslı bugün. Gökhan Sazdağ çalımlarla gidiyor. Yanında Çerni var. Çerni'yi oynayamadı. Sol tarafa El Bilal Toure'yi oynadı. El Bilal Toure ortaya doğru ilerliyor. El Bilal Toure şimdi duvar pası denedi. Cengiz Ünder mükemmel bir pas. El Bilal Toure aldı. Penaltı. Kart da var. Sarı kart bu pozisyon. Hakem kartı da verecektir. Net bir penaltı. Savunma arkasına sarkan El Bilal Toure penaltıyı kazanıyor. Cengiz Ünder'in asisti de bu arada. Topuk pası da mükemmel. Burada Beşiktaş sonuç aldı.
Beşiktaş zorlu maçta ligin en iyi takımlarından biri Samsunspor'a karşı penaltı kazanıyor. Cengiz Ünder topun başında garip bir seçim. Cengiz Ünder penaltı vuruşları çok fazla denk geldiğim bir oyuncu değil, golü buldu. O konuşmayın işareti de yaptı. Birileri konuşuyor demek ki Cengiz Ünder hakkında. Rahatsız olmuş, onu dile getirmiş diyelim. Cengiz Ünder'in düz vuruşunda top ağlara gitti. Okan Kocuk ters köşeye yattı. Makumbo. Henüz süre var. Daha yetmişinci dakika bile değil. beş, yirmi beş dakika var maçın bitmesine. Ndidi. Topu kaptırdı. Son markası Şerif Ndiaye. Büyük bir hata geldi Beşiktaş'tan. Şerif Ndiaye gole dönüştürdü. Gol atması beklediğimiz isim kimdi? Şerif Ndiaye. Bu çocuk formda dedik. Bu çocuğun ismini verdik. Oraya da yazdık. Yani aa, golü atan Cengiz Ünder hata yapıyor. Cengiz Ünder'in hatasında Şerif Ndiaye çok iyi gol attı. Paulista da pozisyon içerisinde. Paulista'nın hatası yok burada. Pas çok kötü. Geriye doğru böyle sert bir pas atamazsınız. Büyük bir hata yaptı. Holse savunma arkasına doğru gönderdi. Karşı karşıya pozisyon. Holse vuracak mı? Vurdu. Aman dışarı. Thomasson uzun oynadı. Holse savunma arkasına sarktı. Vuruşunda yandan dışarı gitti top. Arkadaşlar çok fazla kameraya bakamıyorum. Yani maça odaklıyım. Maç da güzel gidiyor. seksen ikinci dakika Holse sağ kanada döndü. Kim o? Emre Kılınç. Şerifen Marus Muallim Hacı da oyuna girmiş. Karşı karşıya pozisyon kaçırdı. Ersin'e takıldı Samsunspor. Karşı karşıya. Sonradan giren iki oyuncu paslaştı. Polat'ın vuruşu. Polat'ı tanımıyorum. İlk kez gördüm. Karşı karşıya kaçırdı Samsun. Atamayan atarlar olacak. Beşiktaş geliyor. El Bilal Toure. Sol tarafa döndü. Jota Silva vuruşu yandan dışarı. Bu çocuğu niye aldı Beşiktaş bilmiyorum. Bu çocuk verim veremedi ya bu sezon. Kötü bir performans sergiliyor. doksan artı yedi son dakika. Burada pozisyonu sonlanmadan maç bitti. Beşiktaş Samsunspor beklediğiniz gibi beraberlik çıktı maçtan. Maç sonunda Şerif Ndiaye'nin görüntüsü var. Videoyu durdurdum. Tribünlerde yine umut var. Beşiktaş yine tepkili takımına karşı. Beklediğimiz bir puan kaybıydı. İki tane şampiyonluk yarışında iki takım da yapamıyor. Hemen reaksiyonu sonlandıralım. Bugün çok güzel bir maçlar var. Fenerbahçe Rize'ye gitti. Çok zorlu bir deplasmana. O maçı daha çok merak ediyorum. Galatasaray'ın birebir rakibi Fenerbahçe. Rize'den çıkabildi mi? Tahmin olarak galibiyet yazacağım Fenerbahçe'ye ama Acaba çıkabildi mi? Bilmiyorum. Tahmin olarak da yazacağım da hatırlamıyorum. Birazdan bakacağım defterime. Bakalım. Şimdiden Rize maçını düşünmeye başladım. Beşiktaş maçı yine keyif vermedi. Öyle söyleyeyim. Maç sonucu sıfır tahminimiz geldi. Üst tahminimiz olmadı. bir bir bitti. Karşılıklı gol var demiş. İki takım da gol attı. Kırmızı kart penaltı oldu. Maçta penaltı vardı. Beşiktaş penaltıdan golü buldu. Verilmeyen de bir tane penaltı vardı. Yani Samsunsporlu oyuncu eliyle bariz müdahalesi var ve V A R bence doğru devreye girmiş V A R sistemi. Ah, Karaoğlan bu pozisyona penaltıyı vermedi. Bilemedim. Garip geldi. Kırmızı kart penaltı olur demiştik. Oldu. Gol atması beklediğimiz isimlerden de Şerif Ndiaye gol oldu. beş tane tahminimizden dördü geliyor. Maç beklediğim gibi maç oldu. Beklediğim gibi geçiyorsa arkadaşlar tepki puanı yüksek vermem ben. Anladınız mı? Yani maç olağanın dışına çıkması lazım. Benim tepki puanım yüksek olması lazım. Yani maç esnasında, özet esnasında şaşırmam gerekiyor. Bu maçta beraberlik bekliyorduk. Beraberlik bir geldi. Çok fazla pozisyon vardı ama etkili pozisyon yoktu. Penaltının varlığı diyelim. bir bir bitmiş maç. Tepki puanı biraz düşürelim. on üzerinden yedi verdim. Beşiktaş da yavaş yavaş lige havlu atıyor. Beşiktaş'ın reaksiyonu hiçbir zaman bitmeyecek yani sezon boyu. Büyük takım sonuçta. Fakat Trabzonspor reaksiyonlarına başladık. Onunki biraz pamuk ipliğine bağlı. Yarıştan koptuğu anda Trabzonspor videolarını çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani haftada dört video zaten çok oluyor. Trabzonspor videolarından vazgeçeceğiz. Eğer yarıştan koparlarsa. Hemen sonuçları göstereyim. Bir sonraki videoya geçeceğim birazdan. Beşiktaş Samsunspor iki iki biter dedik, bir bir bitti arkadaşlar. Maç sonucu bildik. Alt üst tahminimiz gelmedi. Alt oldu maç. Karşılıklı gol var demiş. İki takım da gol attı. Kırmızı kart penaltı olur dedik. Penaltı golü vardı. Ve son olarak gol atmasını beklediğimiz isimlerden Şerif Ndiaye gol buldu. Şenli ise boş geçti bugün. Ve bugün de Beşiktaş'ın golünü attı. Bu video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.